KKrieger. Bu oyun sadece 96 KB. Peki nasıl? Oyunları düşünürsek bunun modellemeleri, ses dosyaları, animasyonları gibi daha bir ton şey var. Peki bu oyun nasıl 96 KB oluyor? Bu oyunun herhangi bir ses dosyası veya modelleme dosyası bulunmamakta. Peki sesleri nasıl duyabiliyoruz? Normal durumlarda oyunların sesleri kaydedilir ve oyun içinde zamanı geldiği zaman çalınır. Bu böyledir. Fakat bu oyunda bu durumlar biraz farklı. Bu oyunun ses dosyaları kodlamada gömülmüş durumda. Yani oyunda siz ne zaman ateş ederseniz, yürürseniz veya hasar alırsanız, kısacası ses çıkması gereken herhangi bir durum oluşursa kodlar aracılığıyla sağlanıyor. Oyun çalıştığı zaman RAM'lerinizden 300 MB harcıyor fakat bu oyunun 96 KB olduğu gerçeğini değiştirmez. Ve biz de bugün bu oyuna göz atacağız. Bakalım nasıl bir iş çıkarmışlar, yakından inceleyeceğiz. Bu arada Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında linki var. O zaman iyi seyirler. Evet. Şu an Kkrieger'dayız. Bu oyun hala şu an beta'da olarak gözüküyor ki devamı muhtemelen gelmeyecek. T 2000'li yılların başlarında falan üretilmeye mi? Seri üretime geçilmiş. 2000'li yılların başlarında çalışılmaya başlanmış bir oyun. 2007'de betası sanırım yayınlanıyor. Her neyse, konumuz bu değil. Oyunun çözünürlüğü gerçekten rezalet. Yani o zamanın oyunlarıyla gerçi kıyaslanırsa yine kötü. Gerçi 96 KB sadece, çok önemsemeye gerek yok. Start new game diyerek başlıyorum. Evet, canım 100, mermim 100 ve ekranda crosshair yok ve sensitivity'm çok. Peki, çok... Aa, mermi. Burada bir şey var ama... Oğlum dur lan, istediğim yere dönemiyorum. Ne var? Zıplıyorum. Eğilme yok. Shift falan yok. Koşma zaten hep koşuyoruz. Peki. Bunlar ne oğlum? Lan aa! Dibime girmiş. Korktum. Lan bu oyundan korkacağımı düşünmezdim. Ananı oğlum, bu sensitivity çok ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Ayar yok oğlum oyunda, ne yapacağız? Bu ne, can mı bu? Bu oyunun sonu var mı acaba? Yani herhalde sonu vardır ama ne zaman nasıl bitiyor bilmiyorum. Aha, kapı var burada. Tamam, buradan gideceğim herhalde. Aha, oh, içime girmiş lan yavşak. Aha, silah var burada. Hayda. 200 mermim var lan. Gelin. Oğlum bu ne küçük küçük. Aha, taramalı lan bu. Bayağı iyiymiş lan, tamam. Bu iş görür. Bunu alıyorum. Aa, önceki silahımı da geçebiliyorum öyle. Çok tatlı, güzel. Oyunun hikayesi hiçbir şey yok. Direkt pataküte savaş, dövüş, amk. Aa, burada bunlar ne lan? Aa, bir şey alıyorum. Bunlar ne? Ekranda hiçbir şey çıkmıyor. Bazuka bu ne oğlum? Bu oyun ananı satayım. Ha, bomba bu. Çok gerçekçi bir bomba bu arada. <laughs> Gelin lan buraya. Aa, bombayı. Oha! Bombayı buna atacağım peki. Aha, yok oldu lan. Öldü mü? Bu kadar mıydı? Ha, bir tane daha var. İki tanesi yetiyor buna. Peki tamam. Kazandım. Öldü onlar. Tamam. Tekrar taramalı. Aa, bir dakika, zamanı mı dur yavaşlatıyor bu? Büyükleri avladım ben, tamam. Nereden gideceğim? Şurada. Aynen, tamam, oradan gideceğim. Şu zaman zımbırtısını alayım mı yine? Aha, bak ne buldum. Üf. Tek atıyor. Ha, bunun mermisi de bu zaman. Mouse'u bir hafif çeviriyorum bak.
Bak Mevlana hilesiyim. Doğuştan Mevlana. Bu arada burada bekleyerek bu mermilerin tekrar yüklenmesini bekleyebilirim yani. Yalnız cümleye baksana, burada bekleyerek mermilerin tekrar yüklenmesini bekleyebilirim. Aa, arkamda da varmış. Burada daha fazla zaman harcamayacağım ya. Aha, bir tane daha dev adam. Bir dakika. Üf. Bazuka gel. Havada kaldı lan. Bir dakika, bu nasıl ölecek? Ha iyi, öldü tamam. Selamünaleyküm. Kimse var mı? Vay be, oyun 3D. 96 kilobaytlık bir FPS oyunu. Gerçekten. Bunny hop yapabiliyor muyuz? Herhalde yapamayız. Sabit havada kalıyor. Ya arka arkaya zıplayamıyorsun. Neyse tamam. Bunu niye denedim gerçekten bilmiyorum ama. Aha şimdi herhalde boss fight ha. Merhaba. Ha dümdüz bir otobanmış lan. Çok da boss fight değil. Ya ben taramalımı alacağım ama ya. Şuna daha keyifli. Aha burada bir şeytan var lan. Bu ne oğlum? Bu nasıl ölüyor lan? Bununla mı ölüyor? Pardon, bomba attım yanlışlıkla. Bunu atacaktım. Aha boss. 4 bombayı öldürür bence. 5'e mi ölüyor? Bir tane zaman atayım. Evet öldü. Aa benim canım çok azalmış. Niye? Bu ne lan, hepsi buraya toplanmış. Eşekler. Bug'a girmişler lan burada. Ölün lan. Aha sıçtık. Bunlar ne lan? Aa fuck. İyi tamam kurtuldum. Bu ne biçim yürüme sesi oğlum? Kafamı sikti. Aha boss. Bayağı epic fight bu arada. Aha yeni silah. Ha asıl boss fight şimdi herhalde. Atom bombası mı atıyoruz lan bunlar? Bu sefer bayağı sağlam bir şeyle kapışacağım bu arada galiba. Öyle duruyor. Sen misin lan boss? Sen değilsin bence ya. Ölümsüz. Bu arada bomba atınca canım gidiyor. Ulan nereye? Aha akrep mi lan bu ne? Selamünaleyküm dayı. Ananı. Aha mermim yok. Bunun mermisi niye yok? Neyse. Öldü. Bu ne biçim boss fight amına? Aa asıl boss şimdi geliyor. Peki. Gelsin hocam gelsin. Ananı avradını bu ne? Bu ortasındaki ne? Böyle dönen bir şey var burada ama. Ananı. Lan bug'a girdim. Ha burada bitiyormuş zaten. To be continued dedi. Her neyse izlediğiniz için teşekkürler. Tabi bu kadar süreceğini tahmin etmek çok kolaydı. Çünkü 65 MB oyun en fazla ne kadar uzun sürebilir? 65 diyorum pardon, 96. Her neyse izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olup yorum yazıp bildirimleri açarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Yani böyle garip kısa bir videoydu. Görüşmek üzere. Bay bay.